Sonra Dilek'i kirleten o şerefsizin tepesini bombalayacağım. Bum! Görecek gününü.
Ne bu havalar Halil Bey? Anlayalım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Gidiyorum.
Aa, kahvaltı etmeden mi gideceksin ayol? O kadar uğraştım senin için, yumurta bile haşladım.
İstemez yumurta falan. Dışarıda yerim bir şeyler.
Aman yemezsen yeme. Bayılmadım ben de. Ne bu böyle süslenip püslenmeler? Hı? Niye giydin o yeni elbiseyi?
Giydim. Yasak mı? Canım ne isterse onu giyerim.
Ah, kokular mokular. Sen sahiden buldun galiba birini.
O da olacak inşallah yakında. Başkalarından neyim eksik? Gücüm kuvvetim yerinde çok şükür. <laughs> Evet Allah.
Gazeteleri alıyorum ben Yusuf abi.
Al aslanım al. Sen yabancı mısın? Bak işine.
Hayırlı işler.
Güle güle. güle güle.
Hayırlı işler.
Güle güle.
İyi günler.
Oo, hoş geldin Cafer.
Hoş geldin Cafer abi. Hoş bulduk.
Kayınbabam yok mu?
Yok, kalkamadı galiba.
Allah Allah. Hasta falan olmasın?
Onun hastalığı belli enişte. Ayrılamıyor karısından.
Yapma be.
Vallahi öyle enişte. Kadın yine babamın parmağında oynatıyor.
Küpeler, bilezikler götürüyor babamdan.
Ayıp aslanım ayıp. Dedikodu yapmayın babanız hakkında.
Dedikodu değil ki enişte. Herkesin bildiği şeyler.
Ha, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Halil Bey yok mu?
Yok Sultan Hanım. Ne o? Bir merhaba demek yok mu?
Ne konuşuyorsun sen öyle ukala ukala budur. Sana bir şey sorduk.
Ben de yok dedim Sultan Hanım işte.
Evde değil mi babam?
Ne evi canım? Giyindi kuşandı çıktı sabahın köründe. Üf, ey Allah'ım nereye gitti bu adam?
Senden kaçmıştır.
Ne dedin sen?
Duydun ne dediğimi? Her gün bir bilezik, her gün bir küpe. Bıktırdınız adamın canından be.
Allah kuru iftiradan saklasın. Yeme sen de şunu böyle karşımda arsız arsız.
Bana bak, elin kolun rahat dursun, vallahi kötü yaparım.
Ne yaparsın he? Ne yaparsın? Hadi gel bakalım gel.
Cafer abi.
Dur enişte, ne yapıyorsun?
Ya bırakın beni be. Aa!
Tüh, utanmaz. Gücün kadınlara yetiyor değil mi?
Ya Sultan Hanım sen de kadınlığını bil biraz yani.
Sen konuşma. Sen kimsin be? He?
Allah Allah! Ya sen bela mısın bu ailenin başına be?
Hem de ne bela.
Asıl bela sizsiniz be. Siz! Yiye yiye bitirdiniz adamı.
Hadi yürü, yürü. Kimin ne yediğini biz biliyoruz. Arsız karı.
Kızım rahat durun, terleyeceksiniz.
Nerede kaldı baba?
Gelir anneciğim, merak etme, sabırlı ol.
Kim bilir kime takıldı.
Evladım, siz de uzun zamandır gelmiyorsunuz çalışmaya. Unuttunuz galiba artık.
Unutmadık Sabri Bey amca, paramız yok.
Gelemezler öyle çalışmaya falan, dersleri var çocukların.
Bana gelsinler de biraz matematik çalıştırayım.
Hah, çok anlardım matematikten baykuş.
Sen çarpım cetvelini bile bilemezsin Cemil amca.
Şşş, kızım yavaş duyacak. Aa, bir de ondan uğraşmayalım.
Günaydın Gülsüm abla.
Aa, günaydın Halis.
Okula mı gidiyorsunuz Yeşim?
Okula. Canım, canım. Ne güzel kulaklarım var.
Evladım oynamayın o pis hayvanla, ısırır mısırır Allah korusun.
Hiç bile pis değil Sabri Bey amca. Onun bütün aşıları tamam. Söylesinler bakalım şimdiye kadar kimi ısırmış abadi?
İyi günler.
Nerede kaldın Cafer? Seni bekliyoruz.
Geldik işte Gül. Arkamızda jet motoru takacak halimiz yok. Alın kızım şu beslenmelerinizi.
Hadi kızım hadi hadi. Acele edin biraz, geç kalıyorsunuz.
Hoşça kal abi.
Hadi canım güle güle.
Güle güle Banu ablası.
Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Sallanma hadi sallanma. İki saat senin keyfini mi bekleyeceğiz?
Geldim efendim, buyurun.
Değiştirdin mi sığınağın patlak ampullerini?
Değiştirdim efendim, pırıl pırıl oldu. Gündüz gibi vallahi.
Aferin. Şimdi de bir güzel sil süpür gelip bakacağım.
Tamam efendim, servis bitsin.
Sabri Bey.
Evet.
Kedine sünnet düğünü mü yapacaksın o bodrumda?
Ho ho ho. Aman çok komik baykuş. Hiç güleceğim yoktu. Çekmiş kafayı tabii. Bombardımandı, savaştı, umurunda değil herifin.
Baban kaybolmuş Gül.
Nasıl yani? Nereye kaybolmuş?
Bilmem. Ananın geldi markete. Bir sinirlendi, asabımı bozdu. Geberti veriyordum orada vallahi.
Ay, gebertiverseydin keşke oracıkta.
Alarm falan anlamam ben. İşim gücüm var. Burada gece gündüz oturup da nöbet tutamam.
Eşek gibi tutarsın.
Bana bak. Ağzını topla, ne oluyor öyle eşek meşek?
Babacım pilavcı pilavcı.
Sus sen be. Çarparım şimdi ha.
Ha, bak o da biliyor senin ne mal olduğunu. Senin asıl işin kapıcılık, pilavcılık değil. Ben alarmı verene kadar burada nöbet tutacaksın, anlaşıldı mı?
Yok ya. Pilavdan kazanacağın parayı sen mi vereceksin? Buyurun, iyi akşamlar.
Hayrola Cafer, ne oluyor?
Hiç hocam, konuşuyoruz.
Bu saygısız bana karşı geliyor efendim. Siz de şahitsiniz. Tutacağım zaptı.
Ama tutarsan tut be. Kim korkar senin zaptından?
Ay ne oluyor abla? Dur bakalım Ayşeciğim, anlayacağız.
Sorun nedir yine Sabri Bey?
Efendim sivil savunma tatbikatı sırasında burada otur. Bir yere ayrılma diyorum. Ben gidip pilav satacağım diyor.
Yapmayın Sabri Bey, bırakın tatbikatı falan. Ne gerek var böyle şeylere?
Ne demek efendim? Hepimizin hayatı söz konusu.
Sizi duyan da üçüncü Dünya Savaşı çıktı sanacak yani Sabri Bey.
He, tutturmuş bir savaş savaş.
Aa, ne oluyor Cafer, niye bağırışıyorsunuz?
Yok bir şey Gül, dur şimdi.
Ben hallederim. Benim adım Cemil.
Dur sen karışma. Sorabilir miyim Sabri Bey, alarm verilince ne yapacağız?
Efendim herkes telaşlanmadan merdivenlerden sığınağa inecek.
Merdivenlerin sağ tarafından. Önce yaşlılarla çocuklar.
Sözümü kesme, anlatıyorum. Evet efendim. Merdivenlerin sağ tarafından inilecek çünkü asansör kullanılmayacak.
Sabri Bey, herkesin işi gücü var. Geçim sıkıntısından patlıyor zaten. Siz de kalkmış burada bunlarla uğraşıyorsunuz.
Bunun şakası yok efendim.
Yarın tepenize iki bomba düşerse görürsünüz gününüzü.
Allah Allah! Nereden düşecek efendim bombalar tepemize acaba?
Ne demek nereden efendim? Havadan.
Yani Sabri Bey, apartman bombalanacak olsa bodrum katı çok mu güvenli sanki?
Hepimiz enkazın altında kalırız Allah korusun.
Efendim bu sadece bir tatbikat. Oyun oynamıyorum ben burada. Hepinizin hayatı için uğraşıyorum.
Siz bunları bırakın da efendim kendi problemlerinizle ilgilenin.
Sana alarm alarm istemiyoruz diyoruz be adam. İşin gücün yok mu senin?
Sen karışma Cemil.
Babacım çatlak çatlak. Ha, hem de ne çatlak. Kafayı savaşla bozmuş.
Höst! Terbiyeli konuş benimle eşek.
Ya sen kime eşek diyorsun be?
Aa, ne oluyor ama böyle ikide bir eşek meşek?
Ayıp ayıp.
Ne oluyorsunuz efendim? Kocamı öldürecek misiniz?
Tamam, senin işin bitti. Bir daha pilav sat da görelim bakalım.
Bana bak, benim ekmeğimle oynayanım ben. Şşş, Cafer dur ya dur. Allah Allah.
Neredeyse Üçüncü Dünya Savaşı bizim apartmanda çıkacaktı. Savaşmış, silahmış, alarmmış, tatbikatmış. Ne saçma şeyler bunlar. Bu Sabri Bey amcanın aşktan hiç haberi yok galiba. Oysa şimdi düşünüyorum da Zeynep'le konuşmadığım günlerde neler kaybetmişim. Dünyada en güzel şey aşk. Bırakın savaşı.